Merhaba arkadaşlar, maçlarda bir kuralımız var. İki tane sarı kart gören oyuncu bir tane de kırmızı kart görüp oyundan çıkıyormuş. Yani oyundan çıkan kişiler toplamda 3 tane kart görmüştür. Her takımda 11 oyuncu var. Yani 11 ile 2'yi çarparsak toplamda oyuncu sayısı 22. 6 kişi hiç kart görmemiş. 22'den 6'yı çıkartırsam sonucum burada 16 olacaktır. Bu 16 kişiden bir tane sarı kart görenler var. Bir de iki tane sarı kart görenler var. Bunlar artı bir tane de kırmızı kart gördüğü için toplamda aslında 3 tane kart görüyorlar. Toplam 16 kişi var. Bir tane sarı kart görenler x kişi ise 16'dan x'i çıkaralım. 3 kart görenler 16 eksi x olacak. Çarparsak toplam kart sayısını bulmuş oluruz. X çarpı 1'den x. 16 eksi x ile de 2 artı 1'den 3'ü çarparsak 48 eksi 3x yapar. Toplam kart sayımız 26. Buradan 48 eksi 2x eşittir 26 olacaktır. Eksi 2x diğer tarafa 2x diye geçti. 26'yı atarsam 22. 22'yi de 2'ye böldüğümüzde x değerimiz buradan 11 gelir. Sorumuz şu. Kaç oyuncu kırmızı kart görerek oyundan atılmıştır? Yani 3 tane kart görenlerin sayısını soruyor bize. X'e 11 demiştik. 16'dan 11 çıkarsa 5 olur. Cevabımız D seçeneğidir. İyi çalışmalar.